Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalkan bu seyahatten elemli, günlerce ufka bakan gözleri nemli. Biçare gönüller ne giden son gemidir bu, hicralı hayatın ne de son matemidir bu.